Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerin ve tığımı tanıtarak başlayayım. İki renkle çalışacağım. İkisinin markaları da Tunç. Şöyle Tunus işi çalışacağım. Tığım üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Şöyle yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, kazaklarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ben modelime yetecek kadar zincir çekeceğim. Sayısını belirlemeyeceğim. Sizler yapacağınız şeye göre sayısını belirlersiniz. Bebek battaniyesi için yüz yüz yirmi santim şeklinde çekebilirsiniz. Hemen model anlatabilmek için bu kadar zincir yeterli. Hemen birinci zincir boşluğumuzun içinden batarak ilmek çıkarıyorum. Şöyle tekli kanatlarına tek tek zincir boşluklarımıza batarak ilmeklerimizi topluyoruz. Modelimiz çok gösterişli, çok basit. Yeni, yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Şöyle bu şekilde ilmeklerimizi toplayıp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkardık. Hemen bu kadarında fazla kaldı. Fazla kalanları kesebilirsiniz makasla. Şöyle hemen bundan sonrasını ilmeğimizle beraber çift çift çıkarak sıra başına kadar gelelim. Evet, bu şekilde ilk sıramız bu şekilde olacak. Sıra başına kadar geldik. Hemen şuradan şöyle yakından şöyle yakından göstereceğim. Hemen ipimi öne doğru alıyorum. İlk ilmeğimden şöyle önden alarak ipimi öne veriyorum ve ilmek topluyorum. Tekrar öne doğru aldım. Hemen sıradaki ilmeğimi alıyorum ve ipimi öne veriyorum. Tekrarlayalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Tekrar ilmeğimi bakın öne aldım. Sıradaki ilmeğimi alarak ipimi öne verip ve kapattım. İlmek çıkardım. Tekrar doluyorum. Hemen sıradakine bu şekilde Sıra sonuna kadar geleceğiz. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma destek olmayı, abone olmayı ücretsiz bir şekilde esirgemeyin. Her gün sizler için yepyeni örgü modelleri yapıp paylaşıyorum. Evet, şöyle iki tane baştaki ilmeğimi ikişer alarak şöyle ikinci sıramızı da bitiriyoruz. Tekrar tek tek çıkarak yine sıra başına kadar gelelim. Evet, bu sıramızı da yapıp sıra başına kadar geldik. Şimdi üst sıramıza geçelim. Şuradan bakın birinci değil ikinci ilmeğimi tığımın ucuyla şöyle yatırıyorum ve ilmeğimin arasından geçiyorum. Ters çeviriyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimden şöyle bakın tığımın ucuyla yatırıyorum ve bu şekilde göstereyim. İçinden şöyle geçiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Bakın bu şekilde bitirelim. Evet, yapıp sıra sonuna kadar geldik. Buradan ikişer alarak şöyle sıramız bitti. Tekrar önce tek, sonra çift ilmeğimizle beraber çift çift alarak sıra başına kadar yine gelelim. Hemen sıra başında iki tane ilmeğimi şişimin üstüne bırakacağım. Renk değişikliğine geçeceğim. Evet, pembe rengimi aldım. Buradan hemen iki ilmeğimden geçerek şöyle krem rengimi iyice sıkıyorum. Bu şekilde renk değişikliğine geçtik. Hemen sıradaki bakın birinci zaten değil, ikinci ilmeğimizi yine tığımızın ucuyla yan yatırıp şöyle ilmeğimizi çıkarıyoruz.
Devam ediyoruz. Tekrar sıradaki ilmeğimi bakın tığımın ucuyla şöyle yatırıyorum. İçinden geçiyorum. Tekrar yatırdım, bakın içinden geçiyorum. Modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor. İlk krem rengi şu sıramızda, bir alt sıramızda krem renginde yatırarak çevirmiştik. Yine aynı şekilde ikinci rengimizle ilmeğimizi üstten alıyorum ve alttan bu şekilde geçiyorum. Sadece rengimiz değişti. Modelde değişen bir şey yok. Son ilmeğimizi şöyle ikişer alarak bu şekilde, bakın çok güzel bir görüntüsü var. Hemen önce tek, sonra ilmeğimizle beraber çift çift çıkarak sıra başına kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıra başına kadar geldik ve iki tane ilmeğimi yine tığımda bırakıyorum ve pembe ipimi bırakıp krem rengime geçiyorum. Şöyle bunu üstten alacağım. Pembe rengimi alttan bırakacağım ve şöyle krem rengimi devreye geçirdim. Buradan yine bakın tekrar birinci değil ikinci ilmeğimi yine yan yatırarak tığımın ucuyla krem rengime geçişimi yapıyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi şöyle diğer iplerimi arkadan kaybediyorum. Hemen diğerini, sıradakini, bakın modelimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde yine yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna kadar geldik. Şurada son ilmeğimi iki taneden geçerek çıkarıyorum. Tekrar önce tek, sonra ilmeğimizle beraber çift çift yine sıra başına gelelim. Burada biraz hızlanacağım. Dönüşlerimiz her zaman aynı olacaktır.
Geliş ve gidiş modelleri şöyle çok güzel, çok kolay ilerleyen modeller oluyor. Buradan iki ilmeğimi bırakacaktım. Hemen kendimi kaptırdım. Şurada tekrar krem rengimi bırakıp yine pembe rengimi alıyorum ve iki ilmeğimden geçiyorum. Tekrar krem rengi ilmeğimi yatırarak üstten ilmeğimi yine geçiriyorum. Modelimiz sıra tekrarı bundan sonrası arkadaşlar. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı, çok gösterişli bir model. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.